Her taşın altında yetişebilirsin, bana yetişebilirsin. Daralırsam, çıkmazda, yalnızsam. Kendini gizleyebilirsin, kendini izleyebilirsin. Ben bahanelere alet etmeyi seni, ben birkaç kere sürterek sana, ben biraz alarak senden daha güzel olur diyorum güzel bulduğum. Ağzın çiğneyip vermekte ekmeği, doyurmakta. Adınla afallamış karanlık, yalpalayarak kaybolmakta. Gözlerin, ellerin, renkleri bölmelerin. Bir çiçekten daha fazlası olabilirsin. Beni daha ne kadar koruyabilirsin? Sen nasıl yalnızca bir harf, sen nasıl yalnızca bir çiçek?